Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün de çilekli yoğurt yapıyorum. Bunun için bir ölçü çileğim olacak, bir ölçü yoğurdum, yarım çay kaşığı kadar vanilya şekerim, her bir ölçü için bir yemek kaşığı da pudra şekeri, yoğurdum, ev yoğurdu. Çileğimi pazardan almıştım. Vanilya şekerimi de kendim yapmıştım. Bunların da kartını yukarıya eklemiş olacağım. Hatta pudra şekerini de kendim yaptım. Çileğimi kenara alıyorum. Her bir porsiyon için bir bardak çilek doğrayarak ekliyorum. Homojen bir dağılım olabilmesi için. Tabii ki çileklerimi daha önce ben yıkadım, temizledim. Sadece ölçülü olabilmesi için bu şekilde doğruyorum. Zaten rondodan geçireceğimiz için çok önemli değil. Bu da ikinci porsiyon için. Siz 3'e 4'e de bölebilirsiniz çilekleri. Büyük çilekleri 3'e bölüyorum ben. Sadece yoğurtla doğru orantılı olsun istiyorum. Tam ölçü olabilmesi için. 1 kilodan biraz fazla çileğim var. Kalan çileklerimi de değerlendireceğim yine. Evet, malzemelerim hazır. Karıştırma kabıma aldım. Bu birinci bardak. Bu ikinci bardak. Ev yapımı yoğurdumu da ekliyorum. Dediğim gibi iki ölçü yapıyorum ben. Siz bu malzemeleri dilediğiniz kadar artırıp eksiltebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Yoğurdumu kenara alıyorum. Her bir ölçü için yarım çay kaşığı, toplamda bir çay kaşığı vanilya şekeri ekliyorum. Her bir ölçü için de bir yemek kaşığı pudra şekeri ilavesini de yapıyorum. Şeker oranına bakacağım ben. Şekeri az olursa daha sonra tekrar pudra şekeri ilavesi yapabilirim. Pudra şekeri kullanmamın nedeni de ben bunları çırptığım zaman normal şeker erimeyebilir. Onun için pudra şekeri kullanıyorum ben. Sizler toz şeker de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi pudra şekerini de ben rondodan geçirerek kendim yaptım. Yoğurt sıvı olduğu için meyvelerin suyuyla birlikte biraz akışkan oldu. Dilerseniz siz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz.
Ben karıştırıcımı çıkarmadan önce şöyle bir bakıyorum. Evet, gayet akışkan oldu. Süzme yoğurt kullanmak daha akıllıca olabilir bu durumda. Tadına da baktım. Çok güzel, aroması da çok güzel. Bana göre şekeri güzel ama ben az şekerli tercih ediyorum. Şekerini fazla isteyenler için bir miktar daha pudra şekeri ilavesi yapacağım. Bir kaşık daha pudra şekeri ilavesi yapıyorum. Evet, karıştırıcıyla işim bitti. Kavanozda servis yapmak istiyorum ben. Kavanoza güzel boşaltabilmek için de önce şöyle bir kabıma alıyorum. Hatta o kadar akışkan oldu ki pipetle bile içebiliriz. Evet, çilekli yoğurdum da hazır. Dediğim gibi yoğurdu ev yapımı, vanilyası ev yapımı, çileğini de pazardan alarak evde kendi meyveli yoğurt yaptım. Tam ölçülerini açıklama kısmına yazmış olacağım. Bu ölçülerle evde herkes meyveli yoğurt yapabilir. İstediği meyveden yapabilir. Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.